Türkiye'nin en mutlu şehrinden Sinop'tan herkese selamlar, sevgiler. Şu anda Sinop'tayım. Sigarayı ağzına aldı, çakmak yakacaktı. Sonra aldı kulağına koydu. Ben indikten sonra hemen sigarasını yaktı. Bastı gitti. Vallahi bir amca diyorum, bir abi diyorum. Normalde amca demek istemiyorum, içinden abi demek geliyor.
Olsun ya. Olsun ya. Fark etmez.
Allah razı olsun. Yaş kaçtı?
62.
62 maşallah. Sinop tarihi cezaevi ve zindanlar. Burası zindanlarmış. Şöyle bir girelim, karanlık ama.
Sinop güzel mi?
Vallahi daha yeni geldim şimdi. Ama güzel şu ana kadar yani.
Sen şey yap. Kum kapı var burada. Sahil.
Evet.
Orada çadırını falan güzel.
Ben Nisi Göleti'ne gideceğim.
Vallahi.
Aynen, daha güzelmiş. Hani ormanlık ya, sahil, kum falan çok kötü oluyor.
Aynen.
Dışarıyı görüyor musunuz? 2,5-3 saatte bir anda hava değişmiş. Fazla mı aldım, eksik mi aldım bilmiyorum ama sanırım az aldım. Bir kuru fasulye, bir de pilav aldım. Ya Rabbi ya sabır ya. Ben şimdi nasıl geri döneceğim? Ben geri dönmek istesem de geri dönemem. Şimdi bu araçla buraya geldim Serdar abi. İstanbul'dan tatil amaçlı gelmiş. Güle güle abi. Video alamadım, böyle fırsat bulamadım. Adam sigarayı çıkardı. İçer misin? Hiç kullanmıyorum ben dedim. Adam sigarayı içmedi. Sigarayı ağzına aldı. Çakmak yakacaktı. Sonra aldı kulağına koydu. Ben indikten sonra hemen sigarasını yaktı. Bastı gitti. Çok ince bir düşünce arkadaşlar. Yani bayağı ince bir düşünce. Ben onu fark ettim ve teşekkür de ettim. Dedim abi sen benim için sigarayı yakmadın. Farkındayım abi, çok teşekkür ederim ince düşüncen için. Ama dedim rahatsız olmazdım abi, keşke içseydin. Şimdi beni buraya bıraktı. Sinop yoluna getirdi. Ben de buradan böyle otostop çekiyorum. Sinop'a gideceğim. Sinop yolu burası. Çok fazla beklemeyin burada. Güneş başıma geçerse fena hasta olurum. Bunlar da pirinç tarlası böyle. Böyle yemyeşil ya. Renk katıyor buraya. Çok güzel. Geceler boyu sesine uyandım, sen sandım ellere uzandım. Saydım kaç gün oldu. Böyle bir şey yok şu anda, böyle bir şey yok arkadaşlar. Full güneşliydi. Bulut geldi güneşin önüne. Bırakmıyor güneşin peşini. Yemin ediyorum güneşle aynı hizada yürüyor. <laughs> Böyle bir şey yok. Eyvallah. Teşekkürler. Abi çok teşekkür ederim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hayrola, nerede böyle?
Ben valla Sinop'a gitmeye çalışıyorum.
Neyse.
Güneşte mahvoldum.
Sabaha kadar bırak, gerisi sabahında bırakarım seni orada.
Olur olur vallahi.
Oraya kadar.
Kaç kilometre gideceğiz?
Bayağı var ya.
Tamam o zaman.
Nereden geliyor?
Ben Şırnak'tan geliyorum. 2 aydır dışarıdayım. Otostopla Türkiye'yi gezmeye çalışıyorum çadırda kalarak.
Memleket nere?
Cizre. Mardin Cizre Şırnak.
Cizre'de mi?
Evet. Halime bakın arkadaşlar. <laughs> Kanter içinde kaldım vallahi. Güneş bir gidiyor, bir bulut oluyor. Bir şey oluyor, böyle bulut geliyor, ferahlıyorum, sonra gene güneş oluyor. Vallahi 1,5 saat oldu otostop çekeli yani. 1,5 saattir böyle güneşin altındayım. Başım ağrımaya başladı galiba, güneş geçti.
Ne taraftan geliyorsun?
Ben Boyabat'tan geliyorum. Boyabat'ta kaldım dün akşam. Çadır açtım orada. Evet. Vallahi bir amca diyorum, bir abi diyorum. Normalde amca demek istemiyorum, içinden abi demek geliyor.
Olsun ya. Olsun ya, fark etmez.
Allah razı olsun. Yaş kaçtı?
62.
62 maşallah. Maşallah. Trabzonlu Dursun abi buraya getirdi. O Gerze'ye gitti. Gerze arka tarafta kalıyor, şu tarafta. Öyle gitti. Şimdi ben de Sinop'a doğru gideceğim. Öyle. Ama karşıya geçip otostop çekeceğim. Burada dururlar mı bilmiyorum ama şurada otostop çekerim ben. Ama önce benim bunlardan geçmem gerekiyor çünkü ooo, elim geçemiyorum ben arkadaşlar. Of, geçmek çok zor şu an, baksanıza. Geçemiyorum. Çok yüksek. Böyle geçeceğim. Şu tarafa atlayacağım. Az kaldı. Oh. Şimdi duran olur mu bilmiyorum. Haydi. Burası müsait abi. Buraya durabilir böyle. Beni alır ve Sinop'a gideriz. Haydi Sinop. <laughs> Araç durdu. Çok erken durdu maşallah. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Abi nereye gidiyorsunuz?
Sinop'a sen gel.
Ben de geliyorum. Tamam. Ben Fuat.
Biz de İsmail'le Mustafa.
İsmail abi, Mustafa abi. Çok memnun oldum. Türkiye'nin en mutlu şehrinden Sinop'tan herkese selamlar, sevgiler. Şu anda Sinop'tayım. Sinop Kalesi, böyle küçük bir kale. Şimdi böyle bir boğazdan geçiliyor. Diğer tarafa adaya çıkılıyor. Adaya gidiliyor. Hemen ilk durağımız cezaevi olacak. Eskilerde çok şey yaşanmış bu cezaevinde. Çok işkenceler, çok zulümler, çok şeyler yaşanmış. Bir bakalım nasıldır, nedir? Görelim cezaevini. Şu anda çocuk ishal evi burası. Böyle içeri girilmiyor. Sadece binayı görebiliyorsunuz. Etrafını görebiliyorsunuz. Bu tarihi cezaevi bir dönem Anadolu'nun Alcatrazi tabiriyle tanınan ve 1999 yılında kapatılmış bir cezaevidir burası. 2000 yılında müzeye çevrildi. İçeri normalde giriliyordu diye biliyordum ama şu an içeri girilmiyor. Aşağı tarafa bakalım, o tarafta neler var. Şurası da Bir şeyler gösteriliyor. Bu alan cezaevinin avlusu böyle. Şimdi beni getiren abiler dedi ki cezaevini gör dedi. Oradan böyle sahil boyunca devam et dedi. Misi Göleti var. Misi Göleti'nde orada ormanda çadır kurabilirsin. Oraya çok kişi çadır kuruyor dedi. Şimdi oraya doğru yavaştan ilerleyeceğim. İslah evi binası diyor sol taraf. Yeşil amfi ve müşahede binası. Pek fazla bir bilgi yok. Sadece 1999 yılında kapatıldı ve 2000 yılında müzeye çevrildi burası. Sinop tarihi cezaevi ve zindanlar. Burası zindanlarmış. Şöyle bir girelim. Karanlık ama. Zincirler falan var. Burası zindan. Gördüğünüz üzere zindan ve karanlık bir zindan. Buraya bir tuvalet var. Şöyle tuvalet. Böyle bir zindan. Buralarda neler yaşandı neler. Askeri depo binası. Sinop'un 1214 yılında Selçuklular tarafından alınışından sonra Sultan 1. İzzettin Keykavus Sinop Kalesi'ne güney-kuzey yönünde hendek duvarlarına paralel bir sur ekleterek bir iç kale meydana getirmiştir. Zindan. Karanlık bir zindan. Yine aynı şekilde içeride bir tane şey var, tuvalet var. Ve karanlık bir yer. Baya karanlık. Keşke içeride bir ufak bir ışık olsaydı. Ama ışık olsaydı o şeyi anlayamazsınız. Hani içeri girdiğinizde karanlık olması gerekiyor ki anlayabilelim, hissedebilelim o günleri.
Değiliz de. <laughs> Çünkü
Sinop'ta kırmızı ışık yok. Sinop'ta kırmızı ışık yok. İnsanların birbirlerine saygısı var. Trafikte medeniyet var. Herkes birbirine yol veriyor. Işık görmedim daha. Gerçekten de ışık yok. Demişlerdi ışık yok Sinop'ta. Öyle bir şey duymuştum, görmüştüm. Hakikaten de hiç ışık görmedim ben. Şurada aşağı hamam diyor. Sebahattin Ağa Çeşmesi ve Kuş Üzümü. Kuş Üzümü konağı. Şurada bir şeyler var. Ben burayı görmeden geçmeyeyim. Orayı göstereyim sizlere. Bu sıcakta bu çantalarla çok zor oluyor. Allah. Şimdi bakalım burası nedir? Büyük bir ihtimalle hamamdır diye düşünüyorum. Bayağı eski ya. Bayağı eski. Baksanıza. Tarihine dokunmamaları çok güzel olmuş. Tarihi yapıyı değiştirmemişler. Dediğim gibi burası hamam. Öyle tarihi bir hamam. Hala insanlar tarafından kullanılmaya devam ediyor. Bir balıkçının yanına gittim.
Nisi göletini sordum. Hani tam olarak nasıl bir yer, oraya hakim misin diye. 2,5 kilometrelik bir yol var dedi. Yürüyebilirsin dedi. Çok yorulursan hani aslında yorulmazsın dedi. Hani sahil boyunca devam et dedi. Yavaş yavaş ilerle dedi. Git dedi bulursun. Ben de bir de şey sordum abiye, dedim ki hani orada yiyecek içecek var mı?
Kral ne haber ya?
Merhaba.
Nasılsın?
Eyvallah teşekkür. Sen nasılsın? Teşekkürler.
İyiyim çok şükür.
Eyvallah.
Videolardan hatırlıyoruz seni.
Nasıl yani?
Geziyorsun ya videolardan.
Aynen geziyorum, ben YouTuber'ım.
Biliyorum.
Evet. Nereden biliyorsun ya?
Keşfette falan denk geldim.
Gördün mü sen?
Evet gördüm.
Vallahi.
Aynen. Sinop güzel mi?
<laughs> Vallahi daha yeni geldim şimdi. Ama güzel şu ana kadar yani.
Sen şey yap. Kum kapı var burada. Sahil.
Evet.
Orada çadırını falan güzel.
Ben Nisi Göleti'ne gideceğim.
Vallahi.
Aynen, daha güzelmiş. Hani ormanlık ya, sahil, kum
Aynen.
Ama oraya doğru, orası da güzel.
falan çok kötü oluyor. Evet. Oraya gideceğim işte. Çok memnun oldum. Eyvallah, teşekkür ederim.
Yolun açık olsun. Kendine iyi bak.
Eyvallah, memnun oldum.
Abone olmayı unutmayın.
Eyvallah, teşekkür ederim. İşte abiye sordum, dedim ki oralarda yiyecek içecek bir şey var mı? Sezonu açılmadı dedi. Sezonu açılmadığından dolayı orada bir şey bulamazsın. Sahilde bulursun. Sahilde de çok acayip pahalı olur dedi. Sen git böyle bir 500 metre 800 metre Carrefour, bir Migros vesaire göreceksin. Oradan yap alışverişini. Yani istediğini al oradan. Git oraya, kaç gün kalacaksın ona göre al kendine. Ondan sonra tamamsın yani. Böyle yolu da gösterdi sağ olsun. Hani iyi oldu, sormam iyi oldu en azından. Böyle tak diye yemeksiz gitmektense bir şeyler alayım. Orada belki bir şeyler yaparım, yerim. Ne bileyim. Bakacağız duruma. Bakalım ne alacağım. Bu yolu görmelisiniz. Çok güzel bir yol. Kordon boyu böyle. Palmiye ağaçları var sağda solda. Dizili bir şekilde. Çok güzel dizayn edilmiş palmiye ağaçları. Yaklaşık 2,5 saattir burada oturuyorum. Ben bir tane limonata içtim. Naneli. Onu içe içe böyle GoPro'nun bataryalarını şarj ettim ve telefonumu şarj ettim. GoPro'larımın bataryalarının şarjı bitmişti. Şunun bitmesini bekliyorum. 3 tane batarya var içinde. Onun bitmesini bekliyorum. Migros'a uğrayacağım. Migros'tan yiyecek bir şeyler alacağım. Orada çünkü market bir şey yok dediğim gibi. Dışarıyı görüyor musunuz? 2,5-3 saatte bir anda hava değişmiş. Gerçi yarım saatte 20 dakikada değişen havalara şahit olduk ama ben içeri bir girdim. Bataryaların şarj olmasını beklerken böyle yağmur falan gelmiş ya. İnşallah durur da oraya gider çadırımı açtıktan sonra başlarsa da sıkıntı yok. Şimdi markete geldim, marketten bir şeyler alacağım. Ne alacağımı bilmiyorum. Böyle karnımı doyuracak, 2 güne yetecek bir şey almalıyım. Hem bugün hem akşam hem de yarın için bir şey alacağım. Şimdi ben aldım bir şeyler. Fasulye, pilav ve ekmek falan bir şeyler aldım. Karanlık çökmeden Benim oraya varmam gerekiyor. Hemen çadır açmam gerekiyor. Gideceğimiz yer 2,5 kilometre uzaklıkta şu anda. Hani şu anda 2,5 kilometre uzaklıkta ve o kadar da yol gelmiştim ben. Ha, bayağı bir yol geldim. Ben şu ışıkları görüyor musunuz? Şu ışıklardan böyle gelmişim. Yemek aldım. Fazla mı aldım, eksik mi aldım bilmiyorum ama sanırım az aldım. Bir kuru fasulye, bir de pilav aldım. Yanında da ekmek. Suyum var. Termosum dolu 1 litre. Yedek su almadım. Suyu unuttum almayı. Geride şey de yok. Yani bayağı geride kaldı. Ben geriye gidip de su alamam. Şimdi oraya doğru yürüyorum. Bayağı bir yol var. Çok güzel bir şey değil mi ya? Çok güzel bir his. Şu anda yemek için ve çadır için koşturuyorum. Bir an önce kamp alanına gidip çadırı açmak istiyorum ve yemek yemek istiyorum. Yemeği pişirip yemek istiyorum. O kadar güzel bir şey ki anlatamam yani. Anlatamıyorum. Kanter içinde kaldım. Karanlık çökmeden oraya yetişmeye çalışıyorum. Yağmurun ihtimali biraz da olsa düştü. Gece her an yağabilir. O yüzden çadırı çift olarak kullanacağım bu gece. Şehirden bayağı bir uzaklaştım. Yanıma su almadım. Ben niye salağım ya? Yemin ediyorum salağım ya. Bir su alsaydım keşke. Fazladan olsaydı, sıcak içseydim gene olurdu. Ne bileyim, yemek olarak da biraz fazla alabilirdim. Hani yarın için de bir şeyler alabilirdim. Çok yanlış yaptım ya. Önümde hiç bakkal, market, hiçbir şey göremedim. Hayırlısı diyelim. Ne diyelim, hayırlısı. Bakalım ne yaşayacağız. Nisi Göleti'ne geldik galiba. Ne yazıyor? Aynen. Aile piknik alanı. Nereden gireceğiz? Bilmiyorum ki nereden gideceğim. Selamünaleyküm. Merhaba abi. Buradan mı giriliyor yoksa diğer taraftan mı? Ha, oradan. Tamam.
Çadır mı kuracaksın?
Aynen abi.
Tamam, sen çadırını kur, çadır ücretli yalnız.
Ücretli mi burası?
200 lira, evet çadır.
Ücretli değil abi. Bana ücretli değil dediler.
Yok kardeşim, burası çadırlar ücretli. 200 lira gecelik. Fişli makbuzlu, resmi yani.
Tamam abi, eyvallah.
Ama çadırını dışarı kur. Aha buraya kur. Git tuvaletin oradaki çadıra, şuraya binanın yan tarafına kur. Orada içerisi ücretli aynı.
İçerisi mi şey sadece? Tamam abi, eyvallah.
Bak sen burada bir gece mi kalacaksın?
Ben otostopla Türkiye'yi geziyorum.
Geziyorsun. Ne kadar kalacaksın burada?
Aynen. Ben bir gece kalırım, bilmiyorum. Ben Sinop'a yeni geldim.
Tamam, hoş geldin. Burası ücretli paşam.
Hoş bulduk.
Aa şu bak şu simit şeyinin şu yola geç.
Evet. Hı hı.
Tamam mı?
Evet.
Avlunun içi ücretli. Oraya kur çadırını.
O taraflar şey mi? Ücretsiz.
Bizim bak o avlunun içi ücretli.
Tamam.
Ha şurası düz alan bak. Şu yamanın üstü düzlük.
Tamam. Tamam.
Oraya kur çadırını. Tamam.
Tamam, eyvallah, teşekkür ederim. Allah Allah. Ücretli ya. 200 lira ücret. Şaka mı bu ya? 200 lira ücret. Ya Rabbi ya sabır ya. Ben şimdi nasıl geri döneceğim? Ben geri dönmek istesem de geri dönemem. Söylediği yere bakayım ben. Neyse, yapacak bir şey yok. Ben burada bir akşam kalırım.
Hani bilmediğim bir yere geldim. Bu gece burada geçiririm. Sonra giderim. Şuraya. Şuraya mı kursam? Bilmiyorum ki. Ya buraya kurmayayım ya. Şuraya kurayım ben. Burası hiç içime sinmiyor ama geri de dönemem. 6 kilometre 5 kilometre yol geldim ben. Geri dönemem ki ben. Nereye gideceğim? Bu akşam buraya kurarız. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben şimdi yemek yiyeceğim. Yemek yiyip uzanacağım. Çok yoruldum. Bayağı yoruldum. Şimdi ateşi yaktım. Bunun ısınmasını bekliyorum. Ah, çok çabuk ısınmış. Elim yandı benim. Şimdi ben pilavı da koyacağım içine. Pilavla beraber yiyeceğim. Pilav aldım böyle. Evet arkadaşlar, kuru fasulye ile pilav. Çok güzel oldu. Vallahi çok güzelmiş. Ben çok beğendim. Harika abi, harika. Çok güzel. Ben bu akşam sadece burada kalacağımdan dolayı hepsini yiyeceğim. Bilmiyorum yarın Sinop'ta kalır mıyım kalmaz mıyım onu da bilmiyorum. Yarın bakacağız duruma. Ben biraz şey istiyorum, böyle tatlı su olsun, soğuk su olsun. Soğuk su tatlı suyun yanında böyle kamp yapmak istiyorum. O suya girmek istiyorum. Yüzmek istiyorum. Öyle bir yer bulursam ben oradan kolay kolay ayrılmam. Birkaç gün orada kalırım. Haydi ben yemeğimi yiyeceğim. Sabah görüşürüz arkadaşlar. İnşallah bu geceyi kazasız belasız atlatırız. Hiç içime sinmiyor ama. Günaydın arkadaşlar. Şu karşıdaydım. Karşıda çadır kurmuştum. İçeride oturma yerleri vardı. İçeri girmek 30 lira. 2 metre ötede bir oturbank var böyle. Oturmak için izin aldım da. Kişi başı 30 lira. 5-10 dakika girip oturacaktım. Su ile simit. Yemek için sadece 30 lira ödemem gerekiyor. Burası ücretsizmiş girişi. Suya 10 lira verdim. Simide 15 lira verdim. Bu simit 15 lira.
Simit 15 lira. Toplamda 25 lira verdim kahvaltı. Suyum da kalmamıştı. Dün akşamdan beri susuzluktan böyle geberiyordum. Abi orada köşe başında su satıyordu. Su ve simit satıyordu böyle. Seyyar simitçi. Ondan aldım. Dün akşam bir yağmur yağdı. Fena bir yağmur vardı ve fena bir rüzgar vardı. Hem rüzgar hem yağmur. Ama çok şükür çadır gene sağlam çıktı. Hiç ıslanmadım. Gece köpekler bayağı havlıyordu. Saat 1'e 2'ye kadar da oradaki içen insanlar vardı. Bayağı kahkaha atıp konuşuyorlardı. Saçmalıyorlardı. <laughs> Onun dışında sıkıntı yok. Şöyle de bir şey var. İki tane köpek yanımdaydı gene. Yani çok şaşırıyorum artık. İki tane köpek böyle yanımda. Arka taraftan bir şeyler geliyor. Arka tarafa havlıyorlar böyle. Ara sıra böyle. Köpeğe bakıyorum. Köpek böyle çadırımın önünde böyle yatmış. Ben uyuyorum. Köpek kalktığında ben de uyanıyorum. Hırlıyor ya, havlıyor. Ben de uyandım. Baktım ne var böyle? Neye havlıyor acaba? Köpek arkamdaki karanlığa doğru böyle havlıyor ama şiddetli bir havlama. Sanki böyle kovalayacakmış gibi şey yapıyor. Diğer köpek de geliyor desteğe. Böyle bir şey oldu. Köpek olunca çok rahattım ben. Köpeği gördüğümde rahat uyudum. Köpekler koruyor abi. Vallahi koruyor bakın. İlk başlarda beni fark etmemişti. Ben çadırdan çıkınca bana havladılar. Sonra ben şey yapmayınca durup geldiler, öyle yattılar çadırımın önüne. Değişik. Burada kalır mıyım kalmaz mıyım hiç bilmiyorum. Bakacağım duruma. Gidebilirim de gitmeye de bilirim. Ben bunları yedikten sonra gene aynı yoldan geri gideceğim. Çünkü burası hiç içime sinmedi. Yüzmek istiyorum. Kararsızım. Eşyalarım var. Nasıl olacak, nasıl yüzeceğim? Hiç bilmiyorum. O kadar yüzmeyi çok istiyorum ki anlatamam size. Neyse ben kahvaltı yaptıktan sonra geldiğim yoldan geri gideceğim. Oradan bilmiyorum ne yapacağımı bilmiyorum.